Garip bir mod ama grafikler falan güzel. Drop yemesi dışında. Tam olarak bak hareket etmiyor. Call of Duty gibi değil. Gördüğüm kadarıyla haritalar pusmaya çok yatkın. Bir şey aldık. Kafadan yedi. O yüzden teke gitti. Vuruş hissiyatı leş. Fazla drop yiyor. Pov açısı çok kötü. Üzerine düşülürse oynanabilir. Piyade savaşında paso patlayıcı alman lazım. Yalnız mahveder tankları. Çok OP olur. Araç. Evet burada. Tankı ekstradan oynamaya gerek yok, terk ettim. Tankla eğer doğru düzgün noktalara geçip piyade desteğini alırsanız arkadaşlar karşı takım nefes alamaz. Vuruş hissiyatı düzgün bir FPS oyunu seviyesine getirilir ve şu saçmalık da düzeltilirse tam baktığın yere dönmüyor, güzel olur. Gördüğüm kadarıyla çatıya çıkarak kazanıyor maçı. Araştırdığımız tanka mı gidiyor? Türkiye'de girmiştik. Gerçekçisi de var. Fazla drop görüyor. Tekli doğduk direkt. Bunun POV açısını biraz genişletsek bak güzel olacak ama genişletemiyoruz galiba. Çok yakından bakıyor. 9'umuz var Amerika tarafında ve roketimiz. Tabii roket kaç milimetre deliyor bilmiyoruz onu. Muhtemelen hiçbir tank önden delemiyordur. Ancak yandan vesaire. Oha ama M4'ün tepme oranına bak. Deminki keleşten daha fazla tepiyor M4. War Thunder yine yapmış yapacağını. M4 normalde çok daha az teper gerçek hayatta ama bu oyunda maşallah G3'ten daha fazla tepiyor. Oynanır mı oynanmaz mı? Her iki ülkeyi de oynadık. Genel bir değerlendirme yapalım. 2-3 piyade öldürüp tanka çıktığınız zaman War Thunder simülatör tank savaşlarından hiçbir farkı kalmayacaktır. Çünkü tanklar çok OP, içinden görmüyorsun ya dışından gördüğün için rahatlıkla piyadeleri öldürebiliyorsun. Özellikle klan şekline girip 2-3 tank çıkıp hakim noktalara geçip yanınıza piyadeleri yaklaştırmadığınız zaman piyadeler sadece simülatör tank savaşlarındaki ekstradan piyadeyle girilebilen mod gibi gelmeye başlayacaktır. Şu gördüğünüz piyade modu. Tankların kaldırılması lazım ya da kullanımının en az 5-6 kat zorlaştırılması. Tanklar gereksiz OP. AK-74M 2 tepiyorsa M4 piyade tüfeği 5 tepiyor. Arada absürt bir tepme farkı var ve yine aynı mantık söz konusu. Rus tüfekleri muhtemelen daha fazla vuruyor. Hasarını bilmiyorum ama daha az tepki bariz.